da eskiden Mustafa İsmail, Muhammed Ragıp Galveş dinlerdim. Şaşa'yı dinlerdim. Eskiden Nai Nai'yi çok dinlerim. Ee, bir de son dönemde Mahmud Şahat. Ama Mahmud Şahat'ı tabii böyle tenkit ettiğimiz bir kısmı var. Mesela e, tecvid kaidelerinin üzerinde çok büyük oynamalar yapıyor. Yani uzatmalar yapıyor. Bazen böyle hani oryantalist okuyuşları oluyor ama genel manada sahiden bazen de hiç e, kural ihlal hatası yapmadan, ileriye gitmeden tam dozunda, ölçüsünde okuduğu zaman Mahmud Şahat'ı da çok büyük zevkle dinliyorum bugün. Neşidecilerden mesela Muhammed Umran'ı, Seyyid Mütevelli'yi e, rahmetli okurancıydı. Şeyh Nakşibend vardı mesela. Onun Şeyh Nakşibend çok güzeldir mesela. Tahal Feşni çok güzeldir. Aynı şekilde Hubbül Hüseyin'le meşhur olmuştur. Tahal Feşni'yi mutlaka dinlesinler. Tahal Feşni tek başına bir korodur zaten. Çok değişiktir. Değişik ses aralıklarında değişik nameler, o hançeleler, o oynamalar, o gırtlaklar, gidişler, gelişler Allah'ım Tahal Feşni Arap aleminde çok değişik. Mesela Suriye'den geçenlerde vefat etti Halep'te. E, Allah rahmet eylesin. Hasan Haffar çok güzel bir neşideciydi. Onu dinlerdim. Mesela rahmetli e, şeyi dinlerdim. E, meşhur o Kaddukel Meyyası okuyan Suriye'de meşhur bir şarkıcı. Hani önce hoca olmak istemiş, hoca olmamış, şarkıcı olmuş daha sonra. Neydi adı? Suriyeli. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Kafam durdu bir anda. Evet, onu da dinlerim. Yani e, dinlediklerim de var. Arap aleminden de dinlediklerim. E, şey fazla dinlemem.
Ama
Efendim?
bu söyledikleri de hep böyle hakikaten çok usta isimler yani. Bu işin en
Usta isimler, evet. Evet, yani çünkü e, usta okuyucuların okuyucuları sizi geliştirir. Yani kaynağı doğru yerden alırsanız kendinize yol kat edersiniz. Yani e, herkesi dinlemek değil. Önemli olan otorite olmuş, o konuda uzman olmuş, o konuda yıllarını vermiş, Kur'an hususunda, Mevlid hususunda, kaside hususunda kendini, yıllarını bu işe vermiş, bu konuda uzman olmuş, usta olmuş, üstadları dinlemek en azından o doğru güfte dinlersiniz.
Evet. Hı hı.
Onlardan dinlediğiniz güfte taksimatları doğru olur. Onlardan dinlediğiniz ölçüler doğru olur. Giriş, gelişme ve sonuç kompozisyonlarını doğru öğrenmiş olursunuz. Dolayısıyla onların her bir okuyuşu sizin için birer referanstır.
Hocam, hocam çok teşekkür ederiz.
Onların o...
Allah razı olsun. Bir dakikamız var. O yüzden yayının üzerinize kapanmasını istemiyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Ben size çok teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah. Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Teşekkür ederim.